Günü kurtarmak için söz vermeyin. Merhaba değerli liderler, canım yöneticiler. Bir yönetici olarak kendinizi zaman zaman çalışanların tüm istek ve beklentilerini gerçekleştiremeyeceğiniz durumlarda bulabilirsiniz. Yani mesela istedikleri zam yapılamıyor olabilir. Talep ettikleri eğitim veya donanım satın alınamıyor olabilir. İstemedikleri bir iş üzerlerine kalmış da olabilir. Bu durumlarda bazı yöneticiler oluşan stresli durumu atlatabilmek için çalışanlara geleceğe yönelik gerçekleştirmeye pek de güçlerinin yetmeyeceği ya da güçleri olmayan, sıklıkla kendilerinin de inanmadıkları sözler verirler. Örnek verecek olursak, mesela beklenen zam yapılmadıysa, merak etme şimdi yapamadık ama işte sene sonunda senin maaşına daha büyük bir zam yapacağız diyebilirler. Ya da istenen donanım satın alınamadıysa, şu anda alamıyoruz ama tüm donanım 3 ay sonra değişecek, o zaman bunu da birlikte değiştiririz diyebilirler. Bu tarz beklentileri geleceğe doğru erteleme girişimleri kısa vadede işe yarar gibi gözükür. Çalışanlar sessizce işlerinin başına dönerler ve işlerine devam ederler. Fakat geleceğe doğru verilen sözlerin iki kötü huyu var. Bir, kimse onları unutmaz. İki, zamanları elbet gelir ve çatar. Günü geldiğinde ve sözleri yerine getirmediğimizde iki seçenek arasında kalırız. Ya önceden boşa söz verdiğinizi itiraf edeceksiniz ya da geleceğe doğru daha büyük sözler ve vaatlerde bulunacaksınız. Eğer daha büyük söz yolunu seçerseniz bu oyunu 1, 2, 3 tur daha oynayabilirsiniz. Her durumda çalışanlar er ya da geç durumu elbette ki anlarlar. Bunun sonucunda da ekibiniz en önemli değerlerinden biri olan güveni kalıcı olarak size karşı kaybeder. Yöneticisine güveni olmayan ekibin de ömrü inanın bana çok kısa olur. Yapmayın, etmeyin canım yöneticiler.